Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Çan 2 Termik ile devam edelim. Şirketin ne demiştik sizlerle birlikte artık zayıf tarafa geçtiğini, geçen haftadan beri artık düşüşler artık bekleme olasılığımızın ciddi oranda yükseldiğini, yükselişleri bir kenara bırakalım artık tam tersine destekle doğru eğilimleri bekleyelim diye ifade etmiştik. Bunların sebebi ise şirketin çok geri kalması. Borsa İstanbul tarafında yükselişler yaşanırken maalesef şirketin tepki bile üst banda doğru, hep anlattım sizlere, o 200 günlük hareketli ortalamasına doğru bir tepki bile doğru düzgün yapamamış olmasıydı. Borsa İstanbul yükselirken tam olarak yükselemedik, ciddi hareketler yapamadık ama Borsa İstanbul düşerken Düşmeyi bildik diye anlatıyoruz biliyorsunuz sizlerle birlikte. Bu yüzden şirket tarafında bakın alt bantlar altında kaldığımız için hala bir değişim olmadığını, değişim bekleyemediğimiz yukarı yönlü ifade etmemizin birinci sebebi buydu. 200 ortama aşılamamıştı. 19.820'ler kırılamadı. 20.30 20.50'ler aşılamadı. Bunlar aşılamadığı için de beklentiye girilemedi diye ifade etmiştik. Bunlar da hala yok. Bir de üstüne hatırlarsanız şirket tarafında baktığımızda geçen hafta itibariyle artık 18.50 trend desteği patlamıştı malumunuz. 10 günlük, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortamın altına salmıştık artık hatırlarsanız ki. Bunlar da iyice şirketin zaten gidemeden Çan 2 Termik'in iyice olayın negatife doğru dönmesine neden olmuştu. O yüzden de elimizdeki kriterler ve koşullara baktığımızda RSI trendinin son bulması, RSI'nin 50 referans değerinin altına sarkmış olmasıyla birlikte şirket tarafında bakıldığında Çan 2 Termik'in bir bozulma eğilimi başlamıştı ve bu daha devam da ediyor gibi gözüküyor. Daha da devam edecek gibi aynı zamanda duruyor. Çan 2 Termik tarafında ne zaman ki bundan sonra artık böyle bir 19'ların üstüne atarız, aynı şirketteki bu baskı ancak kalkmaya başlar. Ne zaman ki 19.50'lerin üstüne çıkarız, o zaman tekrar toparlanma eğilimleri anlatmaya başlarız. Ne zaman ki 20.30'u kırarız, değişim başlar ve yukarı yönlü eğilimler tekrar kaldığı yerden sürecektir deriz. Bunlar olmadıkça 19, 19.50, 20.30 artık bundan sonra bir kere patlattı. Artık düzenle kadar uğraştıracaktır diye ifade ederek aşağı yönü destekler, geri çekimler, dalgalanmalar. Yani artık pek bir böyle bir olan dışı hareket yapmaz demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Tekrar gidebilir tabii ki. En ufak borsada hareketlenmeler yaşanır. Çan 2 Termik'te bir kıpırtı ortaya çıkar. Olabilir. 18.80 19'lar yoklayabilir. 19.50'leri yoklayabilir. 20-20-30'u yoklayabilir. Yoklamaz demiyoruz. Tekrar gerçek değişimin başlaması, tekrar trend oluşturması için bunları kırması gerekir diyoruz. Hareket yapması mesele değil, kırıp geçmesi, tekrar istikrar sağlaması meseledir. Bilginize diye ifade edelim. O güne kadar dalgalanmalar devam edecek. 17.90 aşağıda bizi bekliyor. 17.90'lar, 17.80'ler patlarsa daha da zayıflama ortaya çıkarak şirkette 17.30, 17.50 gibi eğilimlere doğru geri çekilmenin önü, yani 17'lere doğru geri çekilmeler söz konusu olabilir bilginize. Şişecam fabrikalarımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde maalesef ne demiştik sizlerle birlikte, artık geçen hafta itibariyle yükseliş yönlü eğilimin bir müddet son bulduğunu ve teknik manada trendler bir aşağı yönlü kırılmaya başladığı için, değil mi? 2. Şirket düşen banda artık girdiği için. 3. 20 günlük ve 10 günlük hareketli ortamın altına indiği için ve 4. Bugün itibariyle artık 50 günlük ve 100 günlük ortamda altına saldığı için artık her geçen gün daha da zayıflıyor diye anlatıyoruz. Ne demiştim sizlere? 53.554 rakamı artık yukarı kırılmadıkça yön artık aşağı doğru olacak. O 51.300 patladığı için iş bitti. Teknik bozuldu ve bundan sonra şirket tarafından zayıflamaların önü açılacak. Bu tabii çok büyük bir bozulmaların Artık ciddi düşüşlerin böyle bir ön açılacağı anlamına gelmiyordu. Yalnızca şirketin bu ilk sinyaldi ve ne demiştik? Artık hedef anlatmayacağız. 55.500'müş, 57.500'müş, 60'mış, 70 bunları rafa kaldırın. Bu iş bitti. Yön artık aşağı doğru olabilir sevgili dostlar diye ifade ederek bir düşen trendin altında olduğundan artık yükselen trend patladığı için 10 günlük ve 20 günlük ortamın altına indiği için bunları ifade ettik. Ama gördüğünüz üzere daha da işler sarpa sarıyor ve 100 günlük ortamda artık patladı. Artık bunlar da bugün itibariyle aşağı doğru kırılıyor. RSI trend desteği aşağı kırıldığını anlatmıştım sizlere ve 50 de referansların altına saldığını anlatmıştım. Bunlar iyi değil demiştik. Ucuzlama sürecek diye değerlendirmiştik. Bu ucuzlama eğilimi hala sürüyor. Maalesef iyi haberler hala yok. Özellikle 49'ların patlaması durumu ortaya çıkar ve 50'lerin üstü kapanışlar gelemezse şişe cam fabrikaları tarafında geri çekilme eğilimleri bir müddet daha sürebilir ve şirket tarafında maalesef 47.548'e kadar maalesef daha da abartılı geri çekimlerin riski önü açılabilir diye değerlendirebiliriz bilginize. Bu yüzden asla 47.548 rakamlarının aşağıya kırılmaması gerektiğini daha önümüzdeki dönemde anlatıyor olacağız. Ve şirketin 49'ların hep üstü kapatması gerektiğini değerlendireceğiz. Bunlarda değişiklik hala yok. 49 üstü kapatması şart, yoksa iyice şirket zayıflamaya devam eder bilginize. Zaten geçen hafta kendini bozdu. Bozulma daha da bizi destekle doğru daha da çekebilir. 49'ların altı kapattıkça diye ifade ederiz bilginize. Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde 58 rakamının biliyorsunuz ki sınırındayız. Şu anda tutunduk. Burada kalmak ile mücadele ediyoruz. Daha fazla aşağı doğru şirket abartmaması için, daha fazla geri çekilmemesi için hep ne diyoruz? 58'ler patlamamalı değil mi? Bu rakamlar aşağı sarkmamalı diye ifade ediyoruz. Trend desteğimiz çünkü şirkette hala devam ediyor. Ben bozulma olduğunu söylemiyorum. Yalnızca momentum kaybetmeyelim istiyoruz. Çünkü gider 58 patlarsa ne demiştim sizlere? 58 kırılırsa 20 günlük ortalama, 10 günlük ortalama kırılacak ve böylelikle yatay destek seviyesi şirket tarafından aşılacak, aşağı doğru psikolojik fiyatlar aşağı kırılmış olacak. Yani bu biraz bizim zayıflamaya doğru bizi itecektir diye değerlendirmiştik hatırlarsanız ki. RSI tarafındaki o güçlü momentum yerini biraz bakın farkındaysanız momentum kaybını iyice bıraktı. Bunları iyi olarak kabul etmiyoruz tabii ki. Ama sonuçta ciddi bozulma yaşasın, işte gitsin trend desteği patlasın, 50 günlük ortalama patlasın gibi böyle bir şey de yok. Hala bunların üstünde. Bu yüzden hala 58 patlamadığı için ben hala böyle ciddi bir zayıflamanın ya da bozulmanın olduğunu düşünmüyorum. Şirketin zayıflaması için 58'in altında kalması ve şirketin bozulması için ise 55'lerin altına patlaması lazım. Hani böyle bir şey görürsün, tamam dersin. Yani bu şirket artık Aselsan'ımız çözülecek diye tespit edersin. Ama trend desteği 56'dan geçiyor. 50 günlük ortalaması 54'ten geçiyor. Yani ortada referans fiyat 55 oluyor. Yani 54-50 günlük ortalama. 56 trend desteği 55 var. Bunların hepsinin üstünde hala kalmaya devam ediyor. O yüzden bozulma da yok. Toparlarsak yani şirket tarafında 54-55 rakamı aşağı patlamadığı müddetçe bozulmayacağını, 58-60'ların üstünde fiyatlayıp kapattıkça da şirkette herhangi bir momentum kaybı yaşanmayacağını düşünmekteyiz. Zayıflama yaşanmayacağını düşünmekteyiz.
60'ların üstüne çıkarsak ise tekrar kaybettiğimiz momentumu geri kazanmaya başlarız diye düşünmekteyiz ve tekrar eski fiyatlara dönüşlerin önünü açarız diye düşünmekteyiz bilginiz. Ve Petkim ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde önümüzdeki dönemlerde sizlere 19 Şubat'tan bu yana artık Petkim kader haftası, karar haftası diye ifade etmiştik ve 23.824'lerin üstü kapatır ve 25-25-300 üstünde yerleşirse diye ifade ettiğimiz teknik göstergeler eğer ortaya çıkarsa tahtada yeni bir boyut kazanabiliriz ve artık tamam mı devam mı adlı sorunun cevabını devam olarak kabul ederek rekorlara doğru bir ilerleyişin önünü açarız diye değerlendirmiştik. Şirket tarafında ise ne yaptı? Denedi. Tamam, işte 2-3 gün kapatmayı da denedi 25'lerin üstünde, güzel oldu ama ne oldu? Devamı gelmedi. Neden? Çünkü Borsa İstanbul'da düşüş beklemekteydik ve bu düşüş yönlü eğilimler gitti. Tabii Petkim'i de etkiledi. Petkim de bundan nasibini aldı ve şirketi geri çekmeye başladı. 25 rakamının kırılımı şirketin momentum noktasıydı. Bu yüzden ilk önce şirket momentum kaybı yaşadı. Ardından ise ne dedik? Artık zayıflamaya doğru adım atıyoruz. Eğer abartırsak, yani 23.800'lerin altına salar ve 24'lerin üstü kapatamazsak bu sefer mavi çizgide aşağı kırılırsa momentum kaybı zayıflamaya, bozulmaya doğru bizi taşır ve böylelikle şirket 10 günlük, 20 günlük ortalamasının altına inerek zayıflama artık iyice başlar diye değerlendirmiştik. O yüzden ben görüşümü hala korumaya devam ediyorum. RSI artık iyice zayıflıyor. Bunlar yapmamalıydı. İlk sinyal ve net sinyal alınmış oldu. O günden beri geri çekiliyor. Artık trend desteği vardı işte ilk önce beklediğimiz 23.10 demiştim sizlere, biliyorsunuz ki 23.10, 23.30 onlar gelmeye başladı. Eğer 23.10, 23.30 patlarsa 22.50 var. 22.50'nin altında 21.30, 21.40 aralığı var. Var yani fiyatlar. Bir kere artık bozuldu. Momentum kaybetti. Diğer nokta ise Petkim tarafında yine üst trend direncinin altına inmeye başladı farkındaysanız. Bu yüzden şirket tarafına bakıldığında bu bölgeler artık kırıldığı için bir de gider üstüne bak. Bir de gider üstüne, bunların üstüne gider 23 lira 10 kuruşların 23.30'ların altına salar ve patlarsa iyice zayıflamanın olasılığının önü açılır diye değerlendiririz Petkim için bilginize. Ve Tüpraş'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafından incelendiğinde baktığımız zaman en önemli bölge olan 159'un altına inmeden 160'ın üstüne kapatmaya devam ediyoruz. Burada önemli olan rakam budur. 159'un altına inmemektir. Bunların altına inilmediği müddetçe, yani akşam baktığınızda 163 gördünüz, 165 gördünüz fark etmez. 159'un altına inmediğini göreceksiniz. Bunu gördüğünüz müddetçe yön yukarı yönlüdür her zaman, bunu unutmayın. Bir şekilde tahta tutunur, toparlar, işte burada kendini daha fazla geri çekilmekte daha büyük düşüşlere imza atmaz ve bir şekilde mücadelesini sürdürür diye anlatıyoruz. O yüzden 159, 160'ların her zaman üstte fiyatlaması gerektiğini vurgulamaya bugün de geçen haftada olduğu gibi önümüzdeki süreçte de devam edeceğiz. O yüzden rakamda değişiklik yapmayacağız. Bunların üstüne kapatmaya devam etmeli. Ama bize ne lazım? 163 üstü fiyatlayıp 166 üstü kapatması. Bu da bizi artık tekrar toparlanmaya, tekrar hareketliliğe ve yukarı yönlü tekrar bir performans eğiliminin gelebileceğine işarettir deriz. O yüzden dolayı konumuz 159-800 bandı patlamaması, 160-166 üstünde fiyatlaması üzerine olacak. 159'ların görevi şirkette baktığımızda bozulmaya karşı bizi korumak, emniyet kemeri. 163'ün üstüne atmak, marşa basmak, 166 üstü kapatmak ise performans. Eğilim yukarı yönlü artık hareket noktası olacaktır. Bunu unutmuyoruz. O yüzden rakamlarda değişiklik yok. Bir aydan beri bu fiyatları anlatıyoruz. Anlatmaya devam edeceğiz. Ne zaman ki 166'ların üzerine tekrar yerleşeceğiz, atacağız, tutunacağız. Ha diyeceğiz ki tamam artık tekrar başlıyoruz. Nerede kalmıştık diyeceğiz. Düzeltme bittiğini kabul edeceğiz. Bozulmadan bu işi kıvırdık diyeceğiz. Ve tekrar eski fiyatlar dönüşleri, yani tekrar şirkette 175-176'ları ardından 180 ve 200'leri değerlendirmeye başlayacağız bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.